Bu yılda eğitim öğretim yılı yine sorunlarla açılmaya devam etti. Veliler, öğrenciler okullara gönderilirken okul masrafları, kayıt paraları, okullardaki yetersiz beslenme koşulları yine velilerin canını sıkmaya, yine öğrencilerimizi mağdur etmeye devam ediyor. Bu yılda öğrenciler okullarda bir öğün yemek yiyemedikleri için, bir öğün yemekle beslenemedikleri için sıkıntı yaşamaya devam ediyorlar. Önünde bulunduğumuz okul Körfez'de Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunan bir ilkokul ve bu ilkokulda da Ekmek ve Gül Kadın Derneği'nin iki yıl önce açmış olduğu kampanyayla, imza kampanyasıyla bu talebi dile getirmiş ve bu talep toplumun değişik kesimleri tarafından sahiplenilmişti. Hatta Emek Partisi Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca ve diğer bazı milletvekilleri tarafından da mecliste gündeme getirilmiş yasal değişiklik istemişti. Ancak A K P hükümeti ve onun Cumhur İttifakı bu haklı talebi, bu on binlerce öğrencinin haklı talebini görmezlikten gelerek kaynak yok gerekçesiyle bu talebi reddetmişti. Aynı zamanda bu konuda belediyelerin, adım atan belediyeler de tasarruf tedbirleri nedeniyle geriye bıraktırılmıştı ve öğrencilerin bu hakları ellerinden alınmıştı. Şimdi bir kez daha iki yıl sonra Emek Partisi olarak bir kez daha aynı okulun önünde aynı çağrıyı yeniliyoruz. Yusuf Tekin'e, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e de sesleniyoruz. Yusuf Tekin kendi çocuklarını özel okula gönderirken, kendi çocukları baş, çocuklarını başkentin en güzel okullarında okuturken emekçilere, emekçilerin çocuklarına, yoksullara çocuklarınızı İmam Hatip'e gönderin, devlet okullarına gönderin. Devlet okulları gayet konforlu, gayet iyi diyebilmektedir. Yusuf Tekin'i bu okul, Körfez Mahallesi'ndeki bu okulun önüne davet ediyoruz. Çünkü buraya geldiğinde öğrencilerin sadece beslenme sorunu değil, bu sorunu giderebilecek bir mekandan da yoksun olduklarını, öğrencilerin, öğrencilerin parklarda, kaldırımlarda, okul önlerinde e, beslenme sorunlarını giderdiğini gör, görmesine tanıklık etmesini istiyoruz. O yüzden bir kez daha burada çağrımızı yöneliyoruz. Bu, bu sorun, okullardaki öğrencilerimizin beslenme sorunu bu toplumun genel bir sorunudur. Öğrencilerimizin geleceğidir. Bu toplumun gelecek sorunudur. Bu sorunu hep birlikte çözmek için de mücadele etmekten başka hiçbir şansımız yok. Mücadele etmekten başka bir yolumuz yok. Hala dört öğrenciden birisi okula aç gidiyorsa, hala dört öğrenciden birisi okula besleme çantası boş gidiyorsa, asgari ücretli veli, asgari ücretli veli hala bu öğrenciyi bu şekilde okula gönderebiliyorsa bunun sorumlusu bu ülkeyi yönetenlerdir. Ve bu ülkeyi yönetenler çocuklarımızın bu acil taleplerini, öğrencilerimizin bu acil taleplerini karşılamak durumundadırlar. Hem merkezi hükümetler hem yerel mecliste belediyeler bu talebi gidermek konusunda adım atabilirler.
Merkezi hükümet bakanlık düzeyinde bu işe bütçe ayırması gayet uygulanabilir bir şeydir. O olmuyorsa bile yerel yönetimlerde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere şu an sınırları içerisinde bulunduğumuz Körfez Belediyesi öğrencilerimize bu olanağı yaratabilir ve gayet uygun koşullarda, daha steril bir ortamda, hijyenik koşullarda öğrencilerimizin gelişim yaşına, gelişim çağına uygun bir şekilde onların beslenme ihtiyacını, bir öğün yemek ihtiyacını karşılayabilir. Buradan bir çağrıyı tekrarlayarak Körfez Belediyesi'ne ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunmak istiyoruz. Bu talebi milyonlarca öğrencinin, on binlerce ailenin bu talebini lütfen görmezden gelmeyin ve bu talebi bir an önce hayata geçirecek çözümler üretin diyoruz. Emek Partisi olarak biz de bu talebin takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz.